Merhabalar, bugün sizlere tarihte on üç Temmuz günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin yedi yüz doksan üç Fransız devrimi önderlerinden Jean-Paul Marat, muhalifi Charlotte Corday tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Yıl bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı İmparatorluğu, Çarlık Rusyası, Büyük Britanya, Alman İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, İtalya Krallığı ve Fransa arasında Berlin Antlaşması imzalandı. Yıl bin dokuz yüz yirmi bir Afyon'un Yunanlar tarafından işgali. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç on dört metre boyundaki harflerden oluşan ünlü Hollywood yazısı Los Angeles'taki Hollywood tepelerine inşa edildi. Yazı önce Hollywoodland şeklindeyken, bin dokuz yüz kırk dokuz yılındaki yenileme sırasında son dört harf atılmıştır. Yıl bin dokuz yüz otuz ilk Dünya Futbol Şampiyonası, Uruguay'da başladı. Yıl bin dokuz yüz otuz yedi Fransa, Hatay'ın bağımsızlığını resmen ilan etti. Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz İstanbul'da yapılan ilk Türk uçağı, Ankara yolunda düştü. Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz Toprak Mahsulleri Ofisi kuruldu. Yıl bin dokuz yüz kırk bir İkinci Dünya Savaşı, Karadağlılar, Mihver devletlerine karşı bir halk ayaklanması başlattılar. Yıl bin dokuz yüz kırk dokuz Papa on ikinci Pius, Komünist Parti'ye üye olanların aforoz edileceğini söyledi. Yıl bin dokuz yüz elli dokuz Trabzon'da bir Amerikan hava üssü kuruldu. Yıl bin dokuz yüz altmış Said Nursi'nin mezarı açıldı, naaşı Barla, Isparta civarında bilinmeyen bir yere gömüldü. Yıl bin dokuz yüz altmış altı Türkiye İşçi Partisi İstanbul Milletvekili Çetin Altan'ın, Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkileriyle ilgili gensoru önergesi reddedildi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir Profesör Mümtaz Soysal ile yazar Sevgi Soysal, Mamak cezaevinde evlendi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı Yumurtalık Savcısı Sefa Mutlu'yu öldürmekten sanık Yılmaz Güney, on dokuz yıl hapse mahkum edildi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz Mısır'ın Ankara Büyükelçiliğini basan dört Filistinli, bir polisle bir bekçiyi öldürdü ve büyükelçi ile diğer personeli rehin aldı. on dört Temmuz'da da elçilikten kaçmaya çalışan bir Mısırlı öldürüldü. Gerillalar, aynı gün F K Ö yetkilileriyle görüştükten sonra, ikisi Türk, üç rehineyi serbest bıraktı. İçişleri Bakanı Hasan Fehmi Güneş'in de bulunduğu operasyonda gerillalar, kırk beş saat sonra rehineleri bırakarak teslim oldular. Yargılama sonunda, yirmi üç Aralık bin dokuz yüz seksende idama mahkum edildiler. Yıl bin dokuz yüz seksen beş Afrika'daki fakirlik ve kıtlık dolayısıyla yaşanan ölümleri azaltmak için Live Aid konseri düzenlendi. Yıl bin dokuz yüz doksan iki Profesör İhsan Doğramacı, YÖK Başkanlığından istifa etti.
Yerine on dokuz Mayıs Üniversitesi Rektörü Mehmet Sağlam atandı. Yıl bin dokuz yüz doksan üç Diyarbakır'da, Ergani çevresindeki kazılarda bulunan dokuz bin yıl öncesine ait kumaş parçasının, en eski kumaş kalıntısı olduğu açıklandı. Yıl bin dokuz yüz doksan üç İstanbul'da, otuz dördüncü Uluslararası Matematik Olimpiyatları düzenlendi. Yıl bin dokuz yüz doksan beş Senirkent sel felaketi, Isparta'nın Senirkent ilçesindeki sel felaketinde yetmiş dört kişi öldü. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.